Sanırım geçen bölümde olanları hatırlıyorsunuz. Viki, Halvar ve adamları bir Kızılderili adasına yanaşıp karaya çıkmaya karar verirler. Yerlilerin oklarla yaptığı karşılama törenini kendilerine karşı yapılan bir saldırı zanneden Vikingler korkuyla son anlarını yaşadıklarına inanırlar. Oysa okların ucunda yerlilerin onlara sunmak istedikleri hediyeler vardır. Bunlar yerlilerin hoş geldin mesajıdır.
Aşağıda gördüğün kasaba bizim Halvar.
Hey Snor, bu insanların evleri yok, çadırlarda yaşıyorlar. Büyük ihtimalle hazineleri de yoktur bunların.
Buraya hazine için gelmedik.
Hey, bu da ne?
Heykel herhalde.
Sanırım taş heykeller ama farklı görünüyor.
Peki, bu, bu kafalar yerlilerin öldürdüğü insanlara ait olabilirler.
Aptalca konuşma Snor. Şef, bize bu heykellerin kime ait olduğunu söyleyebilir misiniz?
Bu heykeller kabilemize şef olmuş insanlara aittir.
Sadece basit heykeller değil mi?
Evet öyle. Yalnızca en sonda bulunan biraz farklı görünüyor. Ee, sanırım e, biraz e, kilo mu kaybetmişim ne? E, kötü görünüyorum değil mi?
Birkaç yılda yaşlanmışsınız bence. Bunu yapan sizin iyi yönlerinizi almış. <laughs> Hmm. Sanırım sizinki buradaki büstlerin en mükemmel olanı.
Hmm.
Bu mükemmel bir fikir baba. Aynını biz de kasabamızda yapabiliriz.
Hey, herkes dışarı çıksın. Size misafir getirdim.
Merhaba, merhaba. Nasılsınız? Merhaba. Merhaba, merhaba. Nasılsınız?
Hmm. Oh, şef, bu da ne?
Ha?
Bu bizim merkezi ısıtma sistemimiz.
Merkezi ısıtma sistemi mi?
Hadi gidip daha yakından görelim.
Hmm, hadi gidelim.
İlginç, bakalım. Hadi yürüyün.
Ateş ne zaman sönmeye yüz tutarsa onu canlı tutmaya çalışırız. Oluşan ısı suyu ısıtır ve borular aracılığıyla evlerimizin gün boyu sıcak kalmasını sağlar.
Harika fikirleri var değil mi baba?
Bu yaşıma kadar o kadar çok ülke gördüm ve gezdim ama böyle bir buluşa hiç rastlamamıştım. Bu mükemmel bir şey.
Bu basit bir alet. Umarım sizi bu konuda çok konuşarak sıkmadım. E, eminim ki siz daha modernlerini yapmışsınızdır bunların.
Hmm. E, <clears throat> tabii daha modern aletlerimiz var. E, ayrıca yalan söylemiyorum.
Ha? Niye yalan söyleyeceksin ki? Bu bir an bile aklımın ucundan geçmedi.
E, ben de düşünmeni istememiştim. İtiraf etmeliyim ki bunlar harika şeyler. Hmm. Hmm. Bizimkilerden pek farkı yokmuş. Sadece biraz...
Dikkat et!
Aa, oh.
Burası tehlikeli olmaya başladı.
Neyse ki bir şey olmamış. Sizi temin ederim bir daha olmayacaktır.
Evet, bu konuda daha dikkatli davranmalıyız.
Ziyafet başlamadan önce isterseniz benim çadırıma geçelim. Hepiniz gelebilirsiniz. Ben de sizi karımla tanıştırırım. Çünkü sonradan gidip diğer kadınlarla yemek pişirecek. Hiç çekinmeyin. Buyurun lütfen.
Oo.
Bu karım Supa. Supa bunlar Flekli dostlarımız.
Memnun olduk Supa.
Ha.
Aa, şuna bakın.
Güzel. Ha, evet.
Aa, çok güzel halılar.
Şuna bak. Şuna bakın ne güzel halılar.
Çok güzel. Ha, bu kadar hazineyi kazanmak için herhalde çok savaştınız şef.
Biz asla kendimize ait olmayan bir şey almayız. Burada gördüğünüz her şey bizim kabilemiz tarafından yapıldı.
Her şeyi siz mi yaptınız yani?
Hı hı.
Evet, her şeyi. Biz el işini çok severiz.
Oo, inanılmaz bir şey bu.
Bu kadar çok şaşırmanızı anlamıyorum. Köyümüzdeki bütün kadınlar örgü örmeyi bilir. Böylece kendi halı ve örtülerimizi yapıyoruz.
Yani buradaki bütün çadırlar bu kadar güzel mi?
Hı hı, öyle.
Duydunuz mu? Neden bizim karılarımız onlar kadar becerikli ve zeki değil?
Ben bunu çok sevdim.
Kendimi bir bulutun üstünde hissediyorum.
Bu hazinelerle döndüğümüzde karılarımızın ne kadar sevineceğini düşünebiliyor musunuz ha? Au, au, au.
Dondurulmuş midyeler.
Bu çok lezzetlidir.
Mısır ve başka sebzeler.
Hayatımda ilk defa gerçekten çok yediğimi düşünüyorum. <laughs>
Hadi arkadaşlar, güzelce yiyip içtik. Şimdi dostlarımızın konukseverliğine karşılık biz de Viking dansı yapalım. Herkes ayağa kalksın. Hadi.
O kadar ısındım ki daha fazla tutamayacağım.
Bu sizin bu geceki çadırınız. Umarım beğenirsiniz.
Teşekkür ederiz şef. Konukseverliğiniz için minnettarız. Hadi beni takip edin.
Hadi bakalım.
Reisinize çok bağlısınız.
Ben sizin liderinizim, yatağınız değil. Pax, kalk şuradan ve biraz nefes alayım. Hadi kalk.
Peki reis, tamam.
Ah, sırtımı ezmekle kalmadınız, her tarafıma bir de kramplar girdi. Ne diye titreyip duruyorsunuz ha? Vikingler asla korkudan dolayı titremezler.
Bir hayalet.
Parlıyor hem de.
Kaçmalıyız. Bir hayalet bu.
Sanırım bize yaklaşıyor. Neler oluyor size? Sizler Vikingsiniz, korkak değil.
Bizler
Vikings korkak değil. Evet,
Hayalet diye bir şey yoktur, bunu biliyorsunuz. <laughs>
Biraz ışık istersiniz diye düşündüm Halvar.
Bu lambayı kendiniz mi yaptınız?
Tabii ki. Demiştim, biz her şeyi kendimiz yaparız. Lambaları da.
Bu kadar uzun süre yanması için lambanın içine ne koydunuz şef?
Biz hayvan yağı kullanırız.
Ha?
Çok parlak ışık veriyor. Bizimkiler dumanlı ve de çok sönük.
Size iyi geceler.
Sağ ol, sağ
Sağ olun size de. Şu eşyalar duvarda ne güzel duruyor değil mi?
Hmm. Flek de bizim evlerimizin duvarlarında bence daha iyi dururlar. Sanırım karıma birkaç tane alsam iyi olacak.
Onların konukseverliğine mutlaka karşılık vermeliyiz. Bizim de onlar için yararlı bir şeyler yapabileceğimizi ispatlamamız lazım arkadaşlar.
Haklısın baba. Onlara minnettarlığımızı göstermek için onlarda olmayan bir şey yapalım.
Haklısın Vicky ama bir sorun var. Öyle bir şey var mı? Varsa ne olabilir? Bu konuda herhangi bir önerisi olan var mı acaba arkadaşlar ha?
Evet şef, benim bir önerim var. Onlara nasıl dövüşüleceğini gösterelim. Bu konuda ben ve Cure harika bir gösteri sunabiliriz.
Bu çok kötü bir fikir Snor. Bunların bugüne kadar rastladığımız en barışsever insanlar olduğunu anlamadın mı?
Onlara kuşlar gibi havada uçmasını öğretelim.
Fikrin hiçbir işe yaramaz. Uçmak ne işlerine yarar düşün biraz.
Buldum. Onlara yemek yemesini öğretelim. Bizim yediğimiz gibi.
<laughs> Onlara pis boğazlık mı öğreteceğiz yani?
Kesin şu saçmalığı. Biz Vikinglerin onlara verecek bir şey olmadığı düşüncesini kabul etmek istemiyorum. Eğer onlara verebilecek bir şey bulamazsak bir aptal durumuna düşeriz.
Sana katılıyorum reis. Hiç böyle aptalca bir şey duymadım ben.
Aptal dedin de aklıma geldi. Senin parlak bir fikrin var mı?
Tabii ki var. Ben sana benzemem. Ben düşünmeden fikrimi hiçbir zaman açıklamam. Tamam mı?
Saçmalıyorsun Cure. Şimdi bile düşünmeden konuştun.
Varsa iyi bir fikrin bize de söylemelisin.
Çok basit. Neden düşünmediniz anlamadım bir türlü. Gemimizi hemen onaralım. Buradaki hazineleri yükleyelim ve eve doğru yola koyulalım. Nasıl planım arkadaşlar? Böylece eve her zamankinden daha çok şey götürürüz. Onlara bir şey gösterecektiniz. Bütün mallarını çalmakla onlara ne kadar zeki olduğumuzu göstereceğiz arkadaşlar. İşte hepsi bu. <laughs> Bir kere gemiye kapağı attıktan sonra bir şey yapamazlar. İşte mükemmel bir plan.
Demek senin önerdiğin mükemmel fikir bu ha?
Evet Reis Halvar, hiçbir kusur görebiliyor musun ha? Böyle zengin bir ülkeye gelip de buranın hazinelerini ele geçirmeden gitmek çok ayıp olurdu. Bu hazineleri dövüşmeden bile sahip olabiliriz.
Utanmalısın Cure ama ben senden utanıyorum şimdi. Nasıl benim adamlarımdan biri bu kadar kötü olabilir? Buna gerçekten inanamam.
Şunu bir açığa kavuşturalım. Bu fikir senin değil benim olduğu için. Beni kıskanıyorsun ve utandığını söylüyorsun.
Hey Cure, yanılıyorsun. Ben böyle bir şeyi asla düşünmezdim. Diğerleri de öyle, sadece sen...
Nasıl bu kadar kötü olabilirsin sen?
Neden olmasın? Bizler Vikingiz ve evimize karımıza hazineler götürmek görevimizdir.
Fakat bize dostluk gösteren insanların mallarını değil.
Europe haklı. Hiç kimse bize bu insanlar kadar dostça davranmamıştı.
Bizim için hazırlanan harika ziyafeti ne çabuk unuttun.
Onunla konuşmanızın anlamı yok. Bunu gidip başka bir yerde tartışalım. Cüre olmasın ama.
Evet, harika bir fikir.
Evet, harika bir fikir. Hadi gidelim, gidelim.
Evet, gidelim.
Hmm. Bunlara da iyilik yaramaz zaten.
Nasıl bu kadar kötü bir beyni olabilir?
Beni hayal kırıklığına uğrattı.
Kızılderililere konukseverliklerine karşılık ne verebileceğimizi tartışsak diyorum ben.
Hmm, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Vicky! Vicky!
Ne var baba?
Aklına bir şey geliyor mu Vicky? Çok zor durumdayız. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Boşluğa bakmaktansa ne yapabileceğimizi düşünmelisin Vicky.
Sanırım bir şey buldum. Şuraya bak baba.
Ne var orada?
Hı hı hı.
Su taşıyan kadınlara baksana.
Ne olmuş yani?
Yardım edebiliriz. Bizim evimizde kullandığımız su sisteminin aynını burada da yapabiliriz.
Bu harika bir fikir Vicky.
Evet,
Aa, güzel bir fikir, çok güzel.
Aa, evet, harika.
Tamam, Vicky ve ben bir çözüm bulduk. Onlar için bir su hattı yapacağız. Hep beraber.
Bu harika olur.
Harika bir fikir.
Hadi başlıyoruz.
iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
Tamam arkadaşlar, ara veriyoruz. Bunu hak etmiştik çünkü.
Ha, evet, hadi kovalamacı oynayalım Gorm, hadi.
Ya.
Aa,
Aa, yakaladım, yakaladım.
aa,
Kaçma.
aa,
<laughs>
Çok komik.
<laughs> Çok aptalca görünüyorsun.
Tekrar iş başına!
Ne yaparlarsa yapsınlar, umurumda değil.
Yarın baraj yapımına başlayabiliriz.
Baba bak, en uygun yeri haritada işaretledim.
Ee, bir bakalım.
Bir bakalım.
Bak sen de bak.
Ben de bakacağım.
Ama ben göremiyorum şimdi. O kadar irisin ki her yeri kapladım Fax.
Benim de görmeye hakkım yok mu Vicky?
Tamam. Hop.
Tamam, yollayın hadi.
Bir tane daha.
Bir tane daha dayanabilir misin Halvar?
Tek elimle bile taşırım.
Bir tane daha al. Aa!
Hey,
Herkes buraya gelsin. Halvar kütükler altında kaldı. Gelin.
Baba!
Bakalım çalışmak nasılmış? Ah. Ah.
Oo, neredesin Reis?
Umarım iyidir.
Bence de öyle.
Biraz daha yavaş davransaydınız bari.
Ah.
Çok garip. Şu anda kim çalışıyor olabilir ki?
Ha, kim olabilir acaba?
Ay, bu düşündüğümden de güzelmiş. Biraz daha çalışayım.
De, döndüklerinde işin bittiğini görünce çok şaşıracaklar. <laughs> Oo. Söylediklerimde ciddi değildim Halvar. Pek iyi düşünmediğimi kabul ediyorum. Çirkin ve bencilce bir fikirdi ama çalışkan bir adama ihtiyacınız... Bakın bir şey söylemek istiyorum. Ben her zaman çalışmaya varım, tamam mı?
<laughs> Olanları unutalım Cure. Gel bize katıl. Bize her zaman adam lazım. Arkadaşlar artık Cure de bizimle beraber çalışacak.
Yaşasın! <laughs> Hadi <laughs> çalışmaya.
Tamam, kapakları açın.
Bu iş için size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Evet, bu borular sayesinde çok fazla zaman kazanacağız. Artık her gün saatlerce su taşımaktan kurtulduk.
Eminim Flake çok modern bir köydür. İstediğiniz her şey vardır orada.
Çok da iyi bir fikir. Bu fikir kimden çıktı acaba merak ediyorum.
Aslında bunu benim küçük oğlum Vicky düşündü. O çok zeki bir çocuktur. <laughs>
Aa, yaşa, yaşa Vicky, yaşa!
Yaşasın!
Evet.